Abi kıl oldum şu Ferit'e be.
Al benden de o kadar. Bir ara indiriyordum beynine bir tane ha. Kardeşim 40 yılın başı sanat için ne güzel soyunmuşuz.
İlla arıza çıkaracak la bebe.
Hiç ya.
Uşaklar, uşaklar. Ne oluyor la, kaçırdın mı yoksa?
Sen ne arıyorsun la burada?
Ne arayacağım ula? Film çekimine geldim da.
Abi Nizamiye'yi kime bıraktı be?
Ya boş ver şimdi Nizamiye'yi.
Boşuna geldin şaşkın. Atıldık filmden.
He, kötü oynadınız değil mi? He.
Biz krallar gibi oynadık da arkadaşım biri su koyuverdi.
Nasıl yani su koyuverdi? Altına mı işedi ula?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Eğlenceli bir şey ya. Dışarıda bu kadar. Vallahi göremeyiz.
Hadi at bakalım.
Oğlum biraz sakin ol lan. Albayın kulağına giderse yanarsın ha.
Neyine sakin olayım Mehmet ya? Ya nasıl sakin olayım ya? Yorganın alt şey miyim ben?
Yok be Abi, abartıyorsun. Abartma.
Kimin su koyuverdiğini anladım la.
Ne diyorsun be sen?
Ne diyeceğim la? 40 yılda bir eğlenmeye geldik. O da senin yüzüne yaktı.
Eyvallah. İnsan görüyorduk lan ne güzel.
Biz insan değil miyiz ulan? Siz karı göreceğiz diye kafayı yediniz be.
Karı dedi ya.
Abi yenge için söylemedim ben. Diğerleri için şey yaptım.
Abi kızlarda gözüm varsa var ya.
Olur.
Aha şu iki gözüm gelsin cebime girsin be.
Bizim derdimiz manita değildi ki. Adamlarla konuşuyorduk, vakit geçiriyorduk ne güzel. Fena mıydı lan?
Ulan sivil hayatta nasıl konuştuğumuzu unuttum vallahi.
Hela şuraya bak. İki adım ötede insanlar nasıl eğleniyorlar. Biz burada resmen esaret hayatı yaşıyoruz.
Abartmayın be oğlum. Bu da vatan borcu işte.
Vatana canımız feda da. Yine de ben evimi çok özledim abi ya.
İnsan evini hiç özlemez mi be ya?
Canım.
Varsa bir imzalı resminizi alabilir miyim acaba?
Ay sonra imzalı resim veririm ben sana, tamam mı? Sonra gel.
Boş ver abi, takma kafana bu kadar ya.
Oğlum bu gece çıkamazsam kafayı yerim ben ha.
Hiç heveslenme abicim, o iş çok zor.
Nasıl abi ya? Lan oğlum senin başçavuşla aran çok iyi ya. Sen halledersin sen bu işi. Aranızdan su sızmıyor.
Hallederim de benim çıkarım ne olacak?
Gözde'nin arkadaşı gelir. Güzel kız. Ne dersin ha?
Oh derim. Gelir mi lan?
Gelir gelir. Her yola gelir o. Sen merak etme. Yeter ki sen başçavuşu ayarla.
Ayarlarım.
Alo!
Komutan geliyor lan.
Dikkat!
Ne yapıyorsunuz lan burada? Sok künyeni içeri. İlikle gömleğini. Tak palaskanı. Piknik yeri mi lan burası? Ha?
Bana bakın. Bu film bahanesiyle iyice azıttınız siz ha. Sen ne arıyorsun lan burada? Ha?
Komutanım, Nizamiye defter bitmişti, onun yenisini getirmeye geldim.
Ne?
Defter yenisini getirmeye geldim.
Gir lan Nizamiye'ye. Herkes işinin başına. Ortalıkta kimseyi görmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi sen de istirahatine. Tövbe tövbe ya.
Göreyim seni Mehmet. Hadi hallet şu işi. Hadi.
Ya tamam gidiyoruz işte ya.
Hadi be.
Ulan. Komutanım şu Ferit'in çarşı iznini...
Mehmet.
Ama komutanım Ferit'in morali gerçekten bozuk ya.
Benim de moralim bozuk ama kimse bana izin vermiyor.
Haklısınız komutanım da hem Ferit fazla izin de kullanmadı.
Ne? 10 gün izin. 17 günde hava değişimi. Daha ne kullanacak?
İyi de komutanım bu başka ama bir nevi mazeret izni canım.
Tamam tamam bakarız.
Sağ olun komutanım, ben hemen gidip bizim izinleri yazayım.
Dur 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 dur. Bakarız dedim. Ulan Mehmet, hadi Ferit'i anladık da sana ne oluyor?
Komutanım Gözde gelirken yanında bir tane de arkadaşını getiriyormuş. Kız sıkılmasın diye.
Ha.
Anlarsınız ya komutanım.
Oldu olacak bari benim evin anahtarını da vereyim size ha. <laughs> Hayır belki rahat edersiniz. Otel motel bulamazsınız. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ya değil komutanım. Hem Ferit'e göz kulak olurum. İstediğiniz saatte gider tutar kolundan getiririm.
Tamam tamam bakarız.
Süpersiniz komutanım.
Mehmet.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Ne yani siz şimdi ara mı verdiniz?
Evet, delinin biri sahneyi mahvetti.
<laughs> Melek. Bak ne diyeceğim. Biz şimdi Gözde'yle konuştuk. Dedik ki böyle akşam dışarı çıkalım dedik. Gezelim biraz dedik. Sen de bizimle gelsene.
Yok, siz baş başa takılın.
Yo yo zaten şimdi bir tane daha arkadaş gelecek. Böyle tesadüf eseri bizimle gelecek o da. Sen de gelirsen hem böyle tanışmış olursunuz. Hep beraber öyle eğleniriz. Yani güzel olur diye.
İyi tamam, gelirim o zaman.
Okey. Anlaştık o zaman.
Okey, ben kantine gidiyorum çay almaya, tamam mı?
Tamam. Şş, bana bak bu gelir değil mi? Ekmez bizi. Ha?
Ay tamam dedik ya.
Yazıcı tutturdu başka türlü halletmem diye. Bak çocuk başçavuş ayarladı. 5 gibi çıkarız. Gece de dönmem.
Ne diyorsun? Bütün gece nöbetteyiz desene.
Sen ne diyorsun kızım? Bütün gece çılgın atacağız. 90'a takacağım şerefsizim.
Ah, Ferit saçmalama. Herkes duyacak.
Duyarsa duysun lan. 56. alay sallanmazsa şey... Normale dön. Normale dön.
Girin.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Filmciler ne alemde?
Bildiğiniz gibi komutanım, çekiyorlar işte bir şeyler.
Güya 2 haftada bitirip gideceklerdi ya. Sıkıldım artık. İşi gücü bıraktık, Yeşilçamcı olduk yahu.
Haklısınız komutanım.
Neyse. Kazasız belasız şu işi de bitiririz inşallah. Adam eksik falan diyorlardı.
Elimizde ne kadar asker varsa hepsini gönderdik komutanım. Nöbetler bile şaştı vallahi.
İzinleri mizinleri kaldırın. Bu hafta sonu bitsin artık şu film işi ya.
Emredersiniz komutanım.
Aranız düzelmiş bakıyorum.
Kısmen.
Alın hadi. Aa, bu kim?
Naci Tosun. Bizim Tosun Paşa. <laughs> Senin ne işin var lan burada?
Papatya topladım. Çiğdem Üsteğmen'e vereceğim.
Ay!
<laughs> Ver bana ver.
Abi. Abi kız bu.
Bravo. Bak sen şimdi başçavuşa görünmeden görev yerine git Tosun hadi. Hadi yerine git.
Aa, niye öyle yapıyorsun? Çok tatlıydı.
Hadi oğlum başçavuş görecek, çabuk ol. <laughs> Al. Papatya ya.
Ferit! Ferit! Abicim gel. İşimiz var, gel.
Ah, izin işini halletti galiba, görüşürüz. Oldu mu izinler?
Sen önce kızdan haber ver abicim.
Ayıp ettim be Toprak. Sen izinleri yaz, gerisini merak etme.
Abicim şu ayaklarını sehpanın üzerinden kaldırır mısın? Ferit şu ayaklarını indirir misin abi? Ya Ferit indir abicim sehpanın üzerinden şu ayaklarını. Adamlar gelip bana fırça atıyor.
Tamam be tamam.
Bak abicim erkek arkadaşı falan yok. Kız boşta değil mi?
Abicim boşta. Değilse bile ben senin için döker boşaltırım onu.
Ulan bütün bu nameler şu çarşı izni için değil mi?
Oğlum hayatının gecesini yaşatacağım diyorum sana ya. Çılgın atacaksın.
Ulan kitapsız posta seni.
Yaz. Bütün gece dışarıda olması ordu menfaatinedir diye yaz.
Bütün gece diye yazıyorum.
Bütün gece diye yaz.
Kızlarla diyorum.
Kızlarla de.
Not.
Ne mutlu Türk'üm diyene yaz.
Ne mutlu Türk'üm diyene diye yazıyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk, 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 Türk.
Onbaşı Mehmet Balcı. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Ne oldu lan?
Çarşı izinleri iptal abicim.
Nasıl?
Ahmet Başçavuş. Yeni bölük komutanı gelene kadar kimseye çarşı izni yok.
Abi peki niye demedin Ferit'in izni ne olacak diye?
Ben ne diyeceğim abi? Herif kendi söyledi işte. Ferit dahil kimseye çarşı izni yok dedi.
Hayret bir şey ya. Abi nasıl bir bölüye düştüm ben ya? Bilmiyor mu lan nişanlımın burada olduğunu? İlla yalvartacak ha.